Merhaba arkadaşlar. İlk videomuzda ben sizlere e, kısaca paneli anlatmaya çalışmıştım. Şimdi daha detaylı olarak tek tek anlatacağım. Ee, sizlere site ayarları bölümünü anlatacağım arkadaşlar. Site ayarları sol tarafta gördüğünüz ana menüde site ayarlarını tıklıyoruz. Orta kısımdaki ayarlar gelecektir. Sitenizin başlığı. Ben buraya e, Flatcast Radyo yazıyorum. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Ee, en iyi radyosu, e, ben buraya sizin radyonuz diyorum. Siz dediğim gibi istediğinizi yazabilirsiniz. Ve en önemli bölüm Google anahtar kelimeler. Buraya eklediğiniz kelimeler otomatikmen Google'de çıkıyor arkadaşlar. Yani e, Google'de nasıl çıkmak istiyorsanız öyle kelimeler yazın. Çünkü baya bir faydası olacaktır. E, sit rad-, radyonuzun sit numarası, radyo sit numaranız yazıyor. Buraya radyonuzun sit numarasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hemen altından site durumu açık, kapalı. Ee, örneğin sitenizi kapatmak istiyorsunuz. Yani hani zamanınız yoktur, giremiyorsunuz. Siteniz kimse girmesini istemiyorsunuz. Kapatın diyorsunuz. Şurayı kapalı konuma getirip kaydet diyorsunuz. Şu an bakıyoruz. Gördüğünüz gibi siteniz şu anda kapalıdır. Onun yanı sıra şöyle göstereyim size arkadaşlar. Flatcast Radyo yazmıştık. Şurada gördüğünüz gibi şu üst kısımda e, yazmakta. Sizin radyo, şuraya sizin radyonuz yazmıştık. Yani direkt hemen onun yanına eklenmiş oldu. E, bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Sistemimiz, sitemiz şu an kapalıdır. O yazı da şurada. O yazıyı değiştirme imkanınız da var. Buraya istediğiniz, yani yazdığınız yazı, ne yazarsanız yazın şöyle. Denemeyi ben yazayım. Örneğin kaydet diyelim. Ön izleme yapalım. Gördüğünüz gibi buraya deneme yazıldı. Veya e, indeks e, bilginiz varsa herhangi bir indeks koyabilirsiniz sitemiz kapalı diye. Veya e, resim linki de koyabilirsiniz. E, kod bilginiz varsa. Yoksa zaten böyle yazıyla istediğiniz yazı, işte neden dolayı kapandı. E, örneğin geçici olarak kapanmıştır veya bakıma alınmıştır gibi e, yazı yazabilirsiniz. Şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi geçici olarak kapanmıştır. Ben yine eski yazımızı yazalım.
Ee, şuraya açık diyoruz. Zaten burada uyarı, dikkat, siteniz şu an kapalı konumdadır. Açık konuma getiriyoruz. Gördüğünüz gibi siteniz aktif oldu. E, lisans anahtarı var. Burayı değiştirme imkanınız yok. Çünkü e, her kullanıcımız için ayrı bir lisans e, kodu ekliyoruz. Bu lisans anahtarı olmazsa zaten sistem çalışmaz hiçbir yerde. E, her kullanıcıya ayrı özel bir lisans anahtarı veriyoruz. Buradan da lisans anahtarınızı görme imkanına sahipsiniz. Evet arkadaşlar, site ayarlarını sizlere e, anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.